Ve hepinize arkadaşlar, bugün küçük bir haber veriyorum. Hedefim bin abone. bin abonede bir videomda yanlış söylemişim. Size üç kişiye fly pet vermeyeceğim. üç kişiye limonatacı vereceğim arkadaşlar. O yüzden şimdiden bence abone olun arkadaşlar. Sadece abone olacaksınız arkadaşlar. Çok bir şey değil. Öyle arkadaşlar. Sadece aboneyi istiyorum. Bu arada e, yorumlara da şu pet istiyorum, bu peti istiyorum diye şey yaparsanız arkadaşlar, ben size petleri göstereyim şimdi. Öleyim, evde spamlanayım. Petleri göstereyim. Siz arkadaşlar şunlardan birisini seçeceksiniz. Bir tane bana bir abone olmuştu. O seçti. O yüzden buradaki gitti. Arkadaşlar ya yeşil ya turuncu ya da mor ya da sarı seçin arkadaşlar. Hmm, en sondaki videoma atın arkadaşlar. En son attığım videoya atarsanız size veriyoruz arkadaşlar. Bir de dediğim gibi abone olun ki bin abone hızlıca ulaşalım. Size limonatacı dükkanı açalım arkadaşlar. Verelim limonatacıyı. Limonatacı. Anladınız siz arkadaşlar. Hatta direkt şurada görürsünüz. bin abonede şey yapacağım. Burada görürsünüz. bin aboneye özel üç kişiye elli Robux'luk şeyden limonatıcıdan alacağım size. Alacağım arkadaşlar. Bunu um, bunu canlı yayında yapacağım arkadaşlar. Yani canlı yayınıma katılamazsanız üzülmeyin. Veya da canlı yayında yapmam çünkü bazılarınız katılamıyor. YouTube kanalımdan atacağım. Bunu canlı yayına atmayacağım arkadaşlar. Sadece YouTube kanalımdan atacağım. Çünkü canlı yayını attıktan sonra bazıları görmüyor ve o canlı yayın geçmiş oluyor. Ve ona vere vermemiş oluyoruz arkadaşlar. Ve bu çok kötü oluyor bazılarımız için. O yüzden bin abone biz hızlıca getirin arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar, sadece abone olacaksınız. Çok kolay. Altta kırmızı tuşa basacaksınız arkadaşlar. Bu kadar. bin abonede size limonatacı veriyoruz arkadaşlar. üç şanslı kişiye limonatacıyı veriyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. üç şanslı kişiye veriyoruz arkadaşlar. O yüzden çok hızlı abone olun bence. Çünkü para harcamıyorsanız şey yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Mesela Enser'e verdik bir tanesini. Size size bunlardan verebiliriz. Ama şey, dediğim gibi şeyiniz yoksa, paranız yoksa, aileniz izin vermiyorsa ben bin abone size çekilişini yapıyorum arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Tamı tamına böyle olacak. O zaman size elveda etme şekli şöyle olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videoyu bitirişimiz disco ile olacak. Şimdi rastgele bir şarkı açıyorum. Şunu açıyorum veya da bu normal ses, bunu sevmedim. Yok, bu az önceki seste. Tamam arkadaşlar, bu güzel. Danse. Evet arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkesi seviyorum. Dediğim gibi bizi beni aboneye ulaştırırsanız veya da bana abone olup şey yaparsanız, zaten abone olurken bin aboneye ulaştırmış olacaksınız mantıken. Yani yorumlara istediğiniz oradaki petlerden şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Hmm, hangileri söyleyeyim size tekrar, unutmayın. Bakın arkadaşlar, not alın. Yeşil, turuncu, mor, sarı. Hangisi arkadaşlar? Ama abone olup kendinizi belli etmeniz lazım ki şey yapalım. Size onu verelim. Ve size arkadaşlar ekleriz arkadaşlar. Arkadaşlar ekleyip size veririz. Yorumlardan konuşuruz zaten bunu. O zaman ne diyoruz?
Disco ile bye diyoruz. Sizleri seviyorum ve bye.